Öyle mi? Çaktırma! Asıl Paşa canavarıdır, her yerde aranıyor. Öyleyse hemen yakalayalım. Dur! Ben de polisliğe terfi edirem. Yakalayayım mı? Ürkütme, Yokalayam ürkütme! Mi? Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız. Tamam, <laughs> ben hazırım. Ben de hazırım. <laughs> Gülen mi? Gül, gül! <gülüyor> <gülüyor> ah canım benim! <laughs> Gülürüm! <laughs> Çaktırma geliyor! Geliyor! Gül, gül! Gülürüm! İşte böyle havalarda zaten! <laughs> geldi. <laughs> geldi. Nasılsın be efendi? İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl? Kaynanam iyi ulan! <laughs> Bu vurdu abi. Manu vurdun ha? Sen şimdi görürsen. Ne vuruyorsun lan? Bana tokat ha! Nereden çıktın lan sen? Şimdi yedim seni ulan, yedim! Yapma lan şişko, yapma! Yapma, yapma sana lan! Boğuluyorum bak! Onu çok kısa Ama kötü olabilir ha! ha. Pitir pitir ha. Seni. Kendine gel oğlum! Kendine! Çeksene elini ulan! İşte yakaladım seni! Ha. Ah Bekçe amca, canavarı yakaladın! Lan ben şimdi senin canına okuram! Ah! Şu bana bak, üstünden! Bak, kanunu azizsen, kalk direm! Sıkı tut Bekçe amca, sakın bırakma ha! Alçak herif! Ya <laughs> bak! Çık dışarı! Çık direm sana! Aa, ah! Kanunu ezip kaçıysan ha, ben seni şimdi yakalıyorum! Gel buraya, kaçma! Kaçma direm sana! Come Bekçe Bekçemca! Ah. Sen onu sıkı tut, ben karakola haber verip geleceğim, tamam mı? Merak etme! Ah. ah! Şimdi de kanunu itip kaçın sana, ben sana gösteririm! Kaçma, tatlım ol! Bu sana! Kanunu yorma! Kaçma! Kaçamazsın, teslim ol! Seni her geç yakalayacağım! Hah, işte yakaladım! Kanun seni delikte sıkıştırdı. Hadi bakalım, teslim ol! Ben yakalayacağım dedim mi, yok ee, Her tarafın sarıldı, çık! Sana söylüyorum, dışarı çık! Sıkıştın değil mi? Daha beter ol, Eşşale şey. Sus! Kanun namına dışarı çık, yoksa seni çok fena içeri tutacağım! Oh! Belki amca, ne var? sen onu sıkı tut! Merak etme, üçüncü defadır kanunu itip kaçıysan, ha! Ben sana şimdi gösteririm! Oh! O ne be! <laughs> Bekçe amca, sen bunu sıkı tut, ben karakoldan yardım alıp geleyim, tamam mı? Do Al şunu! ne da al! Sizin yüzünüzden bekçilikten istifa edilen! Ne haliniz varsa görün! Ben gidiyorum! Ben de gidiyorum! Bu <laughs> ne? Ayıya bak ya! <laughs> şimdi bitirdim işini! Yedim ulan seni! Yedim! İmdat! Kurtar Can kurtar! Yüzme bilmiyorum! Ne olur kurtarın beni! Allah'ını seven kurtarsın! İmdat! Boğuluyorum! Tut ulan şunu! Tut, boğulacaksın! Ayı, denizi de taşırdı! Beni affet, ben kötü adamım! Halbuki sen benim hayatımı kurtardın! Amcanla bir olup, senin kuyunu kazmaya çalıştım! Kuyu kazmak iyidir, su çıkabilir! Öyle değil. O kağıda parmak bastaydın amcam bütün malların üzerine oturacaktı. Sıkı mı? Bana bütün mallar Hasan amcamdan kaldı. Öyle mi? Vay alçak vay. Beni de kandırdı. Gidip onun kafasını koparacağım. Dur. Acele etme. Benim bir planım var. Onu tatbik edersek boku yer. Hadi yürü. Hadi. Ha. Şişko ya. Heh. Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım? İdare ederiz. Ee, hey, sen de iyi adam mısın be? Yok ya. <laughs>